Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Poppy Playtime Chapter bir şeyi yapacağız. Şeysi. Neysidir o? Şeysi işte Chapter bir şeysi. Speedrun. Şimdi nasıl olacak görelim. E, bir oyuna giderse. Yalnız benden öyle chapter üç fragmanı falan beklemeyin. Chapter üç Buradan geliyoruz. New Game diyoruz. Kronometre atacağım.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Ee, atlaman gerekiyor kardeş.
Her name is Pop.
Atlayacağım artık. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar kronometreyi başlatıyorum. Dur. Başlattım. Lan ne yapıyorum? Salak gibi. Lan! Şşş. Neyle atlanıyor? Bir şeyle atlanıyor. Atlan atlan atlan. Lan neyle atlanıyor? Atlanıyordu bir şeyle. Bir şeyle atlanıyordu. Hayır olamaz. Tamam. Vereceksin mi artık kolumu? Tamam, kırk yedi saniye. Ben maksimum Poppy Playtime Chapter bire ee, şey saniyede bitirmiştim. sekiz dakika kırk yedi saniye. Evet, şu anda iyi ilerliyoruz. Hadi yapabilirim. Aşırı. Hagicik bagicik gel buraya.
Hagicik, vagicik, gel burayacık. Hemen şuradan geçiyoruz. Böyle uçuyoruz. Ama durun bir saniye. Ee, arkadaşlar şimdi kaldığım yerden süreyi tekrardan başlatıyorum. Lan, lan, la buraya niye koymuyor? Tam koydum. Nerede diğerleri? Göremiyorum. Son bir tane kaldı. Son bir tane de neredeymiş? Ne son bir tane de ya. İki dakika oldu. Hatta ne ikisi? Üçe, üçe çıkacak on saniye sonra. Lan diğer şey nerede? Aa! Ya diğer şey nerede? Arkadaşlar bir şey yaptım. Oğlum şey nerede? Aha. Buradaymış ya, körüm ben. Süre şimdi üç dakika on saniye. Acı. Açılacaksın mı kanka? Bu kadar gerçekçi olmana gerek yok. Hadi. Tipsiz ayı zaten orada. Hadi hızlı getir, hızlı getir. yedi dakikaya indirmem lazım. Hadi. Getir, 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 getir. Hızlı ol, hızlı ol. Getireceksin mi artık? Hızlı, hızlı, hızlı. Hadi hadi. sekiz dakikadan önce bitireceğim burayı. Ama ben burada chapter üçü bitirirken çok fazla Miss Delight'la zorlandım. Catnap'i öldürmek chapter üçte bayağı kolaydı da Miss Delight'a hiç geçemedim. yirmi denemede oldu. otuz denemede falan geçtim ama Miss Delight, Miss Delight acayip zor. Neyse ben buraları durduracağım ama sayaç devam edecek. Evet arkadaşlar geldik. Sayaç hala devam ediyor. beşinci dakikaya çıkmasına son on saniye kaldı. Hızlıca ilerlemeliyiz. Çok hızlı olmalıyız. Burada çirkin çirkin yerler var. Ver şuradan elektriği.
Hemen şöyle geliyoruz. Böyle yapıyoruz. Buradan böyle, buradan böyle. Buradan böyle geliyoruz, dönüyoruz. Durun bir saniye. Durdurdum sayıcı. Arkadaşlar şimdi başlatıyorum. bir, iki, üç başlattım. Bekliyoruz hadi. Tamam, bitireceğim. Geçeceğim sekiz dakikayı. sekiz dakika şey yapacağım. O da hani ben bir tane şey yayınlamıştım ya. Poppy Playtime Chapter biri e, bitiriyoruz diye video. Onu da zaten maksimum sekiz yapmıştım. Yoksa daha iyi yapamadım. Hadi. Gel artık. Hadi gel. Herobrine'e dönüşecek şimdi abimiz. Otizmli abimiz. Boyan da hadi hızlı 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 hızlı. Hadi altı dakika. Hadi. Yapabilirim. altı dakika beş saniye. altı dakika altı saniye. altı dakika yedi. altı dakika sekiz. altı. Tamam. Arkadaşlar geliyor tipsiz ayı. Gel artık. Gel. Hadi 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 hadi. Stresliyim şu anda, hadi. Hadi. Hadi ya. Hadi. yedi dakika olmasına son on saniye. yedi dakika olmasına son on saniye. Açıl artık, açıl ya. Tipsiz köpek, hiç arkama bakmayacağım. Benden öyle eşek gibi arkama bakmamı falan beklemeyin. Full kosacağım. Tipsiz ayı, edepsiz köpek. Bak. Burada hiç koşmuyor bu arada, fark ettiyseniz. Hadi.
Hadi birkaç saniye farkla rekorum geçeceğim, evet. Hadi sekiz dakika kırk yedi saniye geçmeliyim. Koş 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 koş. Hadi sekiz dakika kırk yedi saniye geçmeliyim. Hadi sekiz dakika kırk yedi saniye geçmek zorundayım. Hadi hadi hadi. Koş. Hızlı. Yürü. Bir saniye farklı da olsa bitireceğim lan. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Olmadı ya.
You opened my case.
Arkadaşlar dokuz dakika iki saniyede Chapter ikiyi bitirdim. Bu videoyu beğendiyseniz kanala like atmayı, abone olmayı ve daha fazla Poppy Playtime videosu gelmesini istiyorsanız zaten getireceğim. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.